Bir şey anlatabilir miyim?
Anlat.
Bence güleceksiniz.
Özgüvene bak, anlat anlat.
KYK yurdunda oturuyorum abi bir gün. Laptopu açtım. Cinsel içerikli bir şey açmadım tabii ki. Ondan sonra abi girdim işte bir ilan çıktı işte yeni yüzler aranıyor. Oyuncu olmak ister misiniz falan filan diye. Ben dedim ki neden olmasın.
Çok alçak gönüllüsün oğlum.
Ben PlayStation kafede çalışıyordum günde 15-16 saat. Bir gün işte orada çalışıyorum harıl harıl. Sabahın 7'si dükkanı kapattım. Bunlar beni aradılar. Fox'ta bir dizi var Savaşçı diye. Dediler ki Fatih Ayaz evet buyurun, Savaşçı evet buyurun, asker olacaksın. Tamam olur bana uyar. Gittik abi, hiç uyumamışım 17 saat. Ondan sonra Ağustos'un sıcağında bizi Güdül'e götürdüler. Bir dağda helikopter düşüyor, çatışma sahnesi falan. Bir tane herif geldi dedi ki işte asker olacak arkadaşlar makyaja gelsin. Kasap gibi geleni geçeni kazıyor saçı. Ben de dedim ki saçımı kestirmeyeceğim. Dedi ki tamam sen terörist ol o zaman.
Ulan bu kadar kolay vatan satılır mı?
Dedim tamam terörist olurum. Ondan sonra abi bir kostüm verdiler bana. Bir şalvar vermişler buraya kadar yırtık. Dedim ki ben askerleri baştan mı çıkartacağım? Bu nasıl yırtmaç? Neyse bantladılar falan. Poşuyu moşuyu verdiler. Elime de keleşi verdiler. Abi 3 saat ormanda sıcağın alnında gidiyoruz geliyoruz. Helikopter düşüyor. Keleşle gidiyoruz yaklaşıyoruz. Abi imanım gevredi artık. Ondan sonra... Abi sahne bitti. Ondan sonra dediler ki diğer askerlerin çekim var. Dedim en az 3 saatte onları çekecekler. Gittim ağacın arkasına yaslandım. Gözümü dinlendireyim diye abi. Ben orada öyle uyudum. Abi bir uyandım. Bir Allah'ın kulu yok başımda. <laughs> Elimde keleş. Ondan sonra... Abi ondan sonra... Baktım telefona ajansın sahibi 20 kere aramış, bir tane de mesaj atmış. Setin kıyafetlerini götürüp ne yapacaksın? Ha ben terörist kıyafetini götüme sokamam mı? Başka kıyafetim yok, benimkiler set arabasında gitmiş zaten. Şalvarın da zaten bantları açılmış, yırt böyle seksi bir terörist gibi oradayım abi. Ondan sonra işte aradım abi, dedim ki abi beni niye bıraktın? Biz seni gittik sanıyoruz. Abi dedim nereye gideceğim, ben kaldım burada. Bana diyor ki bin dolmuşa gel. Ya abi terörist kıyafetiyle mi? Ne diyeceğim dolmuşa abi, şuradan bir <laughs> alır mısın? Abi neyse öyle böyle 2,5 saat sonra geldi. Bir de orası köy olduğu için insanlar geçiyor, ben onlara hiçbir şey de açıklayamam yani. Beni Insta'da canlı yayın açıp döverler yani o terörist kıyafetiyle görse. 2,5 saat ben o adam bekledim. Ondan sonra dedim ki benim oyunculuk kariyerim burada bitmiştir.
Kardeşim mükemmel hikayeydi. Bir alkış kocaman.